Merhaba arkadaşlar. Bugün gene sizinle yepyeni bir tarifte karşınızdayız. Bugünkü tarifimizin adı waffle. Waffle için malzemelerimizi tek tek şimdi size sıralayacağım. Önce bir bardak sütümüz var. Sütümüzü genişçe bir kaba döküyoruz çırpmak için. Bir su bardağını iki parmak azı olaraktan sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı da sütümüzün içine alıyoruz. Bir su bardağı tam doldurmayacak şekilde çay şekerimiz. Bir adet yumurtamız var. Şöyle orta boy. Yumurtayı kırdım. Şimdi sıra kakaoda. iki yemek kaşığı kadar da e, kakaomuz vardı. Onu da boşalttım. Bir adet kabartma tozumuz. Şimdi malzemelerimizi iyice karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra içine un ekleyeceğim. Size un eklemede görüşmek üzere diyorum. Şöyle gelişi güzel biraz karıştırdım. Şimdi üzerine unumuzu ekleyeceğim. Ee, kıvamı nasıl ayarlayacağız derseniz arkadaşlar. Kıvamı normal bir kek hamurundan biraz daha akışkan olursa tam kıvamlı olacaktır. Hep beraber karıştırıp görelim. Evet kızlar, şimdi güzelce karıştırdım. Kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle. Ee, kıvamı böyle çikolata kıvamı, sanki böyle e, nasıl diyeyim, kahvaltı çikolatasının erimiş hali gibi. Yaklaşık ben üç bardak su, su bardağı un kullandım. Ee, siz kendi kıvamınızı kendiniz ayarlarsanız tabii sizin için daha iyi olur. Şimdi ben bu krep tavalarımı birer kepçe yardımıyla e, tavada pişireceğim. Hep beraber tavada buluşalım.
Şöyle bir tavamız var arkadaşlar. Bu tavamıza şimdi fırça yardımıyla birazcık yağ süreceğim. Evet, gördüğünüz gibi çok hafif, çok az. Sadece yapışmasın diye. Zaten tavamız yanmaz yapışmaz da. Hani olsun gene birazcık kolay kalksın diye. Şöyle ufak bir yağ sürdüm. Şimdi sıra hamurumda. Evet, ilk krebim böyle tavaya koyduğum anı çekemedim. Bir şey olmaz. İkincisini de çekerim. Şöyle her tarafı göz göz olana kadar pişireceğim. Her tarafı göz göz olana kadar bunu ters çevireceğiz. Evet kızlar, ikinci krebimi döktüm. Şöyle kaşığımı çekiyorum. Şöyle şimdi hareketler yapacağım. Krebim şöyle iyice etrafı. Evet arkadaşlar, böylece waffle hamurumu şöyle tavama birer kaşık olmak üzere döktüm. Ve e, hep beraber bunların göz göz olup ters çevirmelerini bekleyeceğiz. Önce göz göz olmalarını bekleyeceğim. Sonra onları ters çevireceğim. Böylece waffle'larımız pişmiş olacak. E, bu waffle'larımız için e, ne waffle makinesi gerekiyor ne de tost makinesi. Evde tavada kolayca çocuklarınızı siz de yapabilirsiniz. Evet, hep beraber şimdi onları tavada çevireceğiz. Evet, waffle ekmeklerimiz böylece gördüğünüz gibi üzerleri çok güzel göz göz oldu. Şöyle. Şimdi sırada onları çevirmede. Çevirmek için şimdi videomu durduruyorum çünkü tek elle çevirip e, çekemiyorum arkadaşlar. E, çevireceğim ve tekrar size döneceğim. Evet, çevirdim onları. Şöyle altlarını görüyorsunuz. Gayet güzel kızarmışlar. Şimdi diğer yüzünü de aynı altı gibi kızarmasını bekleyeceğiz. Şöyle diğer yüzünü de size göstermek istiyorum. Şöyle bir çatal yardımıyla çeviriyorum ve gördüğünüz gibi kızarmış. Şimdi bunları tavadan alıp yeni hamurumuzu dökebiliriz. Yeni hamuru dökmeden önce e, tavamızı yağlıyoruz. Yağladık şöyle bir güzel. Şimdi hamurumuzu dökeceğiz. Yeni hamurumu döktüm. Böyle gene göz göz olmasını bekleyeceğim. Böyle ateşimi ortalamaya çalışacağım. Şimdi böyle bekleyeceğiz. İkinci waffle ekmeklerimi de ters çevirdim. Altları şöyle bir güzel kızardı. Şimdi ön yüzlerini de kızartacağım. Böyle bütün hamurumu bitireceğim arkadaşlar. İç malzemede görüşmek üzere. Evet kızlar, bütün waffle ekmeklerimi böyle pişirdim. Biraz büyük olan olursa büyük bir su bardağının ağzıyla şöyle fazla gelen kenarlarını kestim. Böylece bütün hamurumdan şu kadar ekmekler çıktı. Ekmek demek istiyorum, bilmiyorum, waffle ekmeği. Şöyle burada çileğim var. Muzla kivim var. Burada da bir kutu krem şantini bir su bardağı sütle çırpmıştım. Daha önceden dolaba kaldırmıştım. Onu da çıkardım. Burada da e, çikolata sosum var. Onu da hazır marketten alınan sadece sütle, sütle karıştırıp pişirdim sadece. Şimdi e, waffle ekmeklerimin e, hepsine birer e, yemek kaşığı olmak üzere krem şantin dökeceğim. O döktükten sonra görüşelim.
Evet kızlar, krem şantimi böylece bir güzel bir çay kaşığı yardımıyla içlerine böyle paylaştırdım. Tam da yaymadım çünkü meyvelerle beraber yayılacağını düşündüm. Şimdi meyvelerimi yayacağım. Meyveleri dizerken görüşmek üzere. Evet kızlar, çileklerimi böylece dizdim. Bir tablo gibi çok güzel oldu. Şimdi sıra muz ve kivide. Onları da dizdikten sonra tekrar buluşalım. Muz ve kivilerimi de böyle koydum. Bakın ne kadar da güzel duruyor. Sanki tabloymuş gibi. Şimdi çikolata sosumuz kaldı. Çikolata sosumuzu da bir güzel üzerinden gezdirdik mi waffle'larımız hazırdır. Evet, çikolata soslarını da böyle gezdirdim üstüne. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tabii siz bunun miktarını kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ee, deneyeceklere afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip e, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.